Şimdi bizi izleyen dostlar, bu konuda da sesimizi yükselteceğiz. Türkiye'deki büyük marketler, Türkiye'nin seksen bir ilinde bilmem kaç bin tane şubesi olan marketlerin sahipleri, şok marketlerinin sahipleri, A yüz birin sahipleri, BİM'in sahipleri, şu adamların hepsi Müslüman adamlar. Yıllardır Müslümanlar bunlara destek verdiler, ürünlerini aldılar, marketlerinden ürünlerini aldılar. Son iki senedir, üç senedir bütün insanımız bu üç tane firma için çok ciddi olumsuz bir duygunun içerisine girdiler. Çünkü pandemi döneminde, sonraki dönemde o etiket oyunlarını, o stokçuluklarını gördü insanlar ve maalesef bütün insanların kalbinde, gönlünde bu firmalar olumsuz bir tahta oturdu. Fırsat bu fırsat. Şu anda bütün bu ülkenin inanmış Müslüman insanları dikkatli bir şekilde bu firmaları takip ediyor. Eğer ki bu firmaların sahipleri böyle bir süreçte ne kaybedersek kaybedelim umrumuzda bile değil diyebilirse, biz bu saatten sonra kendi raflarımıza hiçbir İsrail Siyonist ürününe yer vermeyeceğiz diyebilirlerse, bu millet son iki üç senedir kafasında oluşmuş olan o olumsuz bütün duyguları, düşünceleri siler atar, bu firmaların hepsini bağrına basar. Bülent Börekçiliğin yaptığı o hareketten sonra bütün yorumları okudum. Alttaki yorumları okudum. Bir tane yorum dikkatimi çekti. Diyor ki bugüne kadar diyor Bülent Börekçilik'ten bir kere bir şey almıştım ve börekleri benim damak tadıma uygun değil. Ama bu hareketlerini gördükten sonra damak tadımdan fedakarlık yapmaya karar verdim ve yarından itibaren gidip Bülent Börekçilik'ten börek alacağım. Bir tanesi diyor ki sabah işe giderken artık Bülent Börekçiliğe uğramak boynumuzun borcu oldu. Bir başkası oraya şöyle bir şey yazmış. Diyor ki Bülent Börekçiliğin sahipleri sakın geri adım atmayın. Zarar ederiz, bir şeyler kaybederiz diye korkmayın. Bu millet gerekirse her gün gelir sizden ürün alır. Bu duruşunuzun, ortaya koyduğunuz iradenin arkasında durur bu millet. Bu millet size zarar ettirmez. Mevzu çok para kazanmak değildir. Mevzu bereketli para kazanmaktır. Bir köpek senede iki defa, üç defa doğum yapar. Her yaptığı doğumda üç tane, beş tane, sekiz tane, on tane enik doğurur. Ama koyun aynı insan gibidir. Dokuz ayda bir doğurur ve sürüler halinde devamlı kesime gider. Ama günün sonunda bakın yeryüzünde köpekten fazla koyun vardır. Bereket koyundadır, köpekte değildir. Onun için hiç korkmadan, Araplar ne yapıyor, o devlet ne yapıyor? Bırak abi, sen bir şeyler yap. Sesimizi duyuralım. Türkiye'nin üç tane büyük toptancısı, üç tane büyük market zinciri eğer bu dönemde kalkıp da insanlıktan yana, insanın Şerefinden yana, mazlumdan yana, o katledilen çocuklardan yana, haktan ve hakikatten yana durabilirse bu millet bu firmalarla alakalı önceden yüreğinde kalbinde oluşturduğu o olumsuz bütün düşünceleri silip atar ve bu firmaları bağrına basar bu millet. İşte Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin bütün insanlığın önündeki bir imtihan kağıdıdır. Bir turnusol kağıdıdır. Bu süreçte nerede durdun, ne yaptın? Mesele budur. Para kaybetmişsin, firma kaybetmişsin, dükkan kaybetmişsin, ürünleri alamamışsın, yok anlaşmaların varmış. Gerekirse üç katı, beş katı ceza öde, o anlaşmalarını iptal et. Eğer bu süreçte Müslümanların yanında durabilirsen, eğer bu süreçte şu marketler adamlığı ortaya koyabilirse, şerefli Müslüman Türk nedir onu hayata geçirebilirlerse bu millet bu firmaları pamuklara sarar, dualarıyla, ekonomik olarak destekleriyle bu firmaları ayakta tutar. Kapitalizmin o zehirli dünyasına yem olmayın. A yüz birin sahipleri, BİM'in sahipleri, Şok'un sahipleri. Hadi gelin bu millete örnek olacak, küçük küçük firmalara rol model olacak abilik yapma fırsatını Allah sizin ayağınızın dibine kadar getirdi. Ona vurup taca atmayın onu. Alın, öpün, başınızın üstüne koyun. Allah size Müslümanların yanında durmayı, Müslümanca bir duruş sergilemek için Allah size bir fırsat doğurdu. Gelin bu fırsatı göğüsleyin, alın, kucaklayın. Bu milletin gönlünde şerefli tahtların üstüne oturun. Gene para kazanın, gene zengin olun ama adam gibi, Müslüman gibi şerefli bir şekilde zengin olun. Fırsat bu fırsat. Bakıyorum bütün belediyeler, birçok kurum kuruluş hepsi açıklama yapıyorlar. Artık biz ürünlerimizi satmayacağız diye. Abi şimdi o olur bu olur. Bizi izleyen dostlar, bak Gazze'dekilerin her gün çocukları ölüyor. Babalara çöp poşetlerine çocuklarının bedenlerini toplatıyorlar. Kadınlarımız dul kalıyorlar. Evlatları katlediliyor. Bir haftalık daha yeni dünyaya getirdiği çocuğu kefene sarıp toprağa koyuyor anneler. Ama bir bak bakayım, hiçbir tanesi İsrail'e öteye beriye lanet okumuyor. Dönüyor Allah'a, Ya Rabbi sana güveniyoruz. Sen bize hayatı bahşettin. Bu çocuğu sen bana bahşettin. Şimdi benden aldın. Amenna ve saddakna. Kabul ediyorlar. Onlar bir duruş sergiliyorlar. Bütün imkansızlıklara rağmen, bütün imkansızlıklara rağmen, bütün zulümlere rağmen dik duruyorlar. O kadınların o duruşunun en azından yanında olalım. Önümüzdeki süreç Kasım ayında bakın dünyanın dört bir tarafından görseller geliyor.
Bugüne kadar Avrupa'da yapılmayan indirimler yapılmaya başlandı. Elin Hristiyanı, elin Yahudisi, elin ateisti bu Siyonist İsrail mallarıyla alakalı boykot uyguluyor. Kasım ayında geldik. Şimdi bunlar başlayacaklar. Efsane cumalar, efsane Kasımlar, bilmem yüzde yetmiş indirimler, yüzde seksen indirimler. Aç kalacağız. Nefsimizi zincire vuracağız. Gerekirse bu dönemde A V M'lerin, marketlerin, mağazaların önünden geçmeyeceğiz. Ama onların o efsane Kasımlarını, bilmem efsane cuma kampanyalarını, onları hepsinin kafasına geçireceğiz. Böyledir bu iş. İmtihan kolay değil. Müslüman gibi duruş sergilemek kolay değil dostlar. Bunu bu dönemde başaracağız. Almayacağız ürünlerini. Süslü görünmek şeytan işidir. Şeytana tav olmayacağız. Gerekirse eski kıyafetlerimizle üç sene, üç ay ne kadar sürüyorsa onlarla idare edeceğiz. Almayacağız ürünlerini. üç yüz liralık ürünleri otuz liraya da indirseler almayacağız. Müslümanız biz. Eğer ola ki ulan fırsat bu fırsat, kimse de görmüyor beni zaten. Şurada da yüzde yetmiş seksen indirim var. Ben şimdi alırım bunu, koyarım çantama, dolabımın bir tarafına, gardıroba, kimseye de göstermem onu. Bu olay bittikten sonra o zaman kullanmaya başlarım çakallığını yapmaya kalkanlar. Allah sizi görüyor ve eğer böyle bir şeytanlığa tav olursanız, böyle bir kurnazlığın içerisine girirseniz Allah sizi rezil eder. Günlerce, haftalarca, aylarca sosyal medya ekranlarından kazandıkları paraları, ellerindeki servetleri milletin gözünün içine sokan, kafalarına dolarlardan rulolar yapan, içtikleri kahvelerin içerisine altın tozu koyanları Allah rezil etti. Kepaze etti onları. Arabalarıyla millete şov yapanlar, o arabalar bugün çekicilerin üstünde gidiyor. Allah adamı rezil eder. Ama eğer sen duruş sergilersen, eğer sen bu dönemde ulan hiç kimse de beni görmese Allah beni görüyor diyebilirsen eğer, noksanın hatan olsa da kusurun olsa da Allah o kusurunu örter. Önümüzdeki süreçte kampanyalar yapacaklar. Tav olmayacağız kampanyalarına. Olmayacağız. Biz evimizi bayağı bir temizledik hanımla çocuklarla beraber. Daha da temizleyeceğiz. Onun için dostlar, boykot konusunda olumsuz bir cümle kuran etrafınızda kim varsa kapatın kulaklarınızı. Bunları yeneceğiz. Abi savaş otuz cephede birden devam ediyor. Medya cephesinde ayrı bir savaş var. Ben de biliyordum susmayı. yedi Ekim'den bu yana canlı yayınlarla, sosyal medya hesaplarımla yüz binlerce, milyonlarca insana ulaştım. Ben de biliyordum susmayı. Ben de susarsam bir şeyler kaybetmeyeceğimi biliyordum. Eğer ben hiç Konuşmamış olsaydım, hiçbir şey söylememiş olsaydım, kafamı kuma gömseydim, kendi hükümetime, kendi devlet başkanıma sövseydim, ikide bir Araplar, nerede bu Müslümanlar, uyuyor bu Müslümanlar, yok şu yok bu deyip kendi adamıma saldırsaydım, benim pasaportumu iptal etmezdi Avrupa devletleri. Ve ben de Avrupa'ya giderdim, zırt pırt konferanslar verirdim, onu yapardım, bunu yapardım, bir sürü de para kazanırdım. Ama ben adamlığımı ve imanımı kaybetmemeyi tercih ettim.